Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
İyi akşamlar. Ben Fatma İslam olabilirim İsmail Bey.
Ya bu internet yok. Ya bu ne ya? Bu böyle mi olacak ya?
Kontrol ediyorum şu an.
Ya bu rezillik yani böyle bir şey olamaz. Bu arada benim adım İsmail değil, İslam. İslam.
İslam diye belirttim.
Hayır, İslam.
Tamam. Kusura bakmayın.
İslam.
Tamam.
İslam olsaydı derdim İslam.
İslam diye yazıyor şu an.
Yo, normalde okunuşu İslam.
Anladım peki.
Ya benim 8 günü internetim yok. Yani ayıptır söylemesi durum vaziyet bu. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kaçayım gideyim mi? Ben anlamadım.
Hemen kontrol edelim bakalım ne için internet erişimi sağlayamıyorsunuz İslam Bey. Açıkçası yaşamış olduğumuz sürecin ne kadar can sıkıcı olduğunun farkındayım. Ve bu sürecin sizi daha...
Ya burası bir de ofis. Yani ofis dediğim bir şirket.
Hı hı. Anladım ve bu sürecin sizi daha fazla etkilemesini de kesinlikle istemem. Gün sonunda ben de tıpkı sizin gibi bir tüketici.
Ama 8 gün oldu. Yani istemeseniz yarın hallederdiniz bunu ya. Ya bunu iptal edebiliyor muyuz iptal?
Bu tarz durumlarla ben karşı karşıya kalmak istemediğim için karşı tarafın da böyle bir süreçte karşı karşıya kalmasını da istemem.
Ama ya kaldık şu an karşı karşıyayız. Yani ya keseceğiz interneti ya da yapsanız bunu ya.
İnternet arızanızın ivedilikle çözümlenebilmesi adına tüm imkanlarımı buradan sizler için seferber etmeye hazırım. Hiç endişeniz olmasın. Bir tüketici olarak ben sizin yanınızdayım. Süreçle alakalı buradan ben sizlere yardımcı olurum.
Ama sürekli ben Melek Hanım, bilmem o hanım, bu hanım derken benim gerçekten 8 günümün 5 saatini buraya ayırdım.
Dinliyorum.
Yani size yani babamdan daha çok konuştum sizi. Ha bu ay.
Süreçle alakalı bu sefer ben yardımcı olacağım. Hiç endişeniz olmasın.
Tamam bak. İnterneti yapın. Yeminim sizin için dilekçe yazacağım ya. Size hemen üst tarafa taşısınlar diye.
Anladım. Peki, internet bağlantınızla alakalı nasıl bir sıkıntı yaşıyorsunuz? Hiçbir şekilde mi erişim sağlayamıyorsunuz?
Ben başta dediğim gibi internet yok. Yani bildiğin yok. Yani smartsız kaldık.
Tamam. Peki, bakalım hemen neden?
Hani sözde dünyanın her yerine internet dağıtan bir firma benim ofisime internet veremiyor.
Hı. Yardımcı olurum. Hiç endişeniz olmasın İslam Bey.
Bakalım hemen.
Yani IP alınmıyor yani öyle bir şey var.
Modeminiz yardımcı olacağım. Modem şu an açık mı?
<laughs> Açık yani eğer ki arkasına bastırınca basmayacağım oraya. Yani çünkü hiçbir şey olmuyor.
Tamam. Kablolarınızda herhangi ezilme, bükülme mevcut mu?
Hayır. Yani internet kendinden gittiği için öyle bir şey olması zor. Ben diyorum ki size IP alamıyorum IP. Yani sizin bana verdiğiniz IP ben alamıyorum kendime.
Tamam. Kurulum. Tamam, bakalım neden internet erişim sağlayamıyorsunuz diye kontrol ediyorum. Hat değerlerinize ve sinyal değerlerinize bakıyorum şu an. Yardımcı olacağım. Hiç endişeniz olmasın.
Modemimin şu an yerden yüksekliği çok iyi. Kablo takılı, kırmızı internet. Yani herhangi bir ışıklarda herhangi bir 192.168.1.1 orada IP ile girili.
Hı hı.
Yani benlik hiçbir sorun yok. Yani çünkü ben bu şeyi biliyorum. Modem kurmayı biliyorum.
Hı hı.
Fişe takmayı biliyorum. Takmayı, sokmayı da biliyorum oraya. Yani sorun beni size kaynaklı.
Bakalım hemen. Yardımcı olacağım. Hiç endişeniz olmasın. Şu an hat değerlerinize ve sinyal değerlerinize bakıyorum.
Yani bakmanız bir şey değiştirecekse ben açayım.
Bakalım hemen. Modem bu süre zarfında açık kalsın sizden ricam.
Yani zaten modemi attım kenara. Yani şu an benim gözüm o modem yok. Yani hiçbir işe yaramıyor. Bana internet vermeyen modem benim için ilgi alanı değil.
Şu an modem takılı değil mi İslam Bey?
Yo, hani attım onu kenara ama takılı.
Peki.
Bakabilirsiniz mi sinyallere?
Şu an kontrol ediyorum. İnternet bağlantınızla alakalı kontrollerim devam etmekte.
Harika. Ama ben dediğim gibi yani şu an yaptığınız şey hiçbir şey yaramayacak. Yani yapabilirseniz helal olsun. Yani 8 gündür Melek Hanım, Tuğçe Hanım, bilmem Buse Hanım hepsi denedi bir şey yapamadı.
Hı hı.
Yani demek ki evet
Şu an modem açık değil.
açık.
Hattınız almıyor.
Yani bildiğiniz açık, şu an önümde açık. Baktım bacak arama orada açık. Yani aşağıya bakıyorum. Sadece internetin işi kırmızı.
Kontrol ediyorum. Şu an hattımız sinyal almıyor.
E tamam işte sorun bu.
Cihaz çevrim dışı görüntülenmekte.
Ha cihaz.
Yani bu IP, bu erişim süreci değil, bu IP süreci değil, bu sinyal süreciniz.
Bunun bir de süreç, sinyal süreci nasıl oluyor?
Sinyal hattımız sinyal almıyor. Şu an modem açık olarak görüntülenmemekte.
Ya ben gittim bir de yeni modem aldım. Onu da denedim, o da aynı. Yani ben
Peki, internet bağlantınızla alakalı ben buradan işlem gerçekleştireceğim.
ya benim orada arıza kaydım var mı?
Modemin arkasında var.
E tamam da bu arıza kaydı hiçbir şey aramıyor ki. Var sadece orada duruyor. Yanlış anlamayın, size bağırmıyorum. Bu arıza kaydını kim yaptı? İsmim vasfı yok ya, biri gelmedi eve.
Ekip arkadaşlar. Yardımcı olacağım size. Arıza kaydınıza istinaden de yardımcı olacağım.
Tamam.
Hiç endişeniz olmasın.
Yani ben sadece giden dakikalarımı üzülüyorum.
Bakalım hemen. Modemin arkasında ana hattan gelen DSL kablosu olacak. DSL kablonuzu çıkartma şansınız var mı?
Kasadan mı soktum yoksa şu ha dışarıdan gelen şu.
Dışarıdan gelen.
Hem çıkartayım bunu.
Evet, doğru.
Bu ne iş yarayacak?
Hattımız sinyal almıyor. Şu an sinyal bağlantınızla alakalı işlem gerçekleştiriyorum.
Bir saniye.
Sinyal bekliyorum.
Çıkardım onu.
Tamam, teşekkür ettim.
Yani internet hala kırmızı.
Tamam.
Ya bu olmadı. Baktık yapamıyoruz. İptal edelim bu hattı.
Arıza kaydınız mevcut. Sizler için değişen bir durum yoksa sizler için özel olarak ben üst birime buradan hızlandırma maili göndereceğim.
Ama ben bak.
Sizler için özel olarak mail göndereceğim.
Şimdi isim neydi bu arada? Ben unuttum isminizi.
Fatma, İslam Bey.
Ha, Fatma Hanım. Yani gerçekten ben pazar günden beri bak bayram tatil dedik. Herkes bayramlaştı falan.
Hı?
Bayram yok. Şu an bayram yok. Hani bayram bitti, gelmesi lazım. Hani biri eve gelir hani bakar der.
Yardımcı olacağım, hiç endişeniz olmasın.
Ahmet Bey mi gelir, Mehmet Bey mi bilmem onu da. Hani bir gelir bir bakar.
Hı?
Yok, o hizmet de yok.
Yardımcı olacağım konuyla alakalı. Sizinle birlikte gerekli kontrollerinizi gerçekleştirelim. Değişen bir durum yoksa da internet arızanızın ivedilikle çözümlenebilmesi adına üst birime yetkili kişileri hızlandırma mailini de buradan göndereceğim. Sürecinizi ben buradan takip edeceğim İslam Bey.
Tamam diğerleri de onu yaptı zaten.
Aciliyetinizi belirtmişler. Ben sizler için özel olarak mail göndereceğim.
Ama onlar niye öyle bir şey yapmadı hiç?
Ben size için özel göndereceğim. Sürecinizin takip edilebilmesi açısından ben yardımcı olacağım.
Aa, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Sizler de çok sağ olun.
Ben bir şey daha diyeceğim. Şu an ben kabloyu çıkardım. Ne oldu?
Kabloyu tekrardan takma şansınız var mı rica etsem?
Ne anlamadım.
Kabloyu tekrardan takma şansınız var mı DSL kablonuza?
Tabii ki de yani takarız.
Teşekkür ederim.
Hemen hemen.
Tabii, bekliyorum.
Hemen.
Tabii.
Sokuyorum. Soktum. Daha taktım.
Tamam. Işıklarınız geldiği zaman konuyla alakalı bana bilgi aktarmanızı rica ediyorum lütfen.
Şimdi Fatma Hanım,
Evet İslam Bey.
ben bir baktım. Direkt geldi.
Hı hı.
Ama internetin işi hala kırmızı.
Tamam. Kontrol ediyorum.
Fatma Hanım ben size daha önce konuştum mu?
İşlemlerim devam etmekte. Yok, ilk defa şu an görüşme sağlıyoruz.
He, sizin orada kaç iş çalışıyor mesela o şeyde?
Evet. Değişebiliyor.
Çağrı merkezi total.
Türkiye geneli, evet.
He.
Nasıl?
Yani ben yarısıyla konuşmuş olabilirim de size nasıl denk gelmedim acaba?
<laughs> Türkiye geneli çağrı aldığımız için.
Anladım anladım.
Bakalım ama. Evet.
Allah kolaylık versin. İşiniz gerçekten zor. Ya ben bu arada Fatma Hanım size kızmıyorum. Yani benim kızım şey ya ben hizmet alamıyorum.
Hı hı. Hı
Yani bu mail attığınız adam var ya o zikkolar. Ben o adamlara kızıyorum.
hı.
Yani bak ses kaydı alınması sorun değil. Yani muamma değil. Ben de onlara dava açacağım. Onlar bana açsın ben onlara dava açacağım.
Anladım. Şimdi İslam Bey, şirketimize ulaşan tepkinizi gayet iyi anlayabiliyorum öncelikle.
Evet. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun. Sizden de Allah razı olsun.
Ne demek?
Şirketimize ulaşan her şikayet kanalı ayrım yapılmaksızın detaylı bir şekilde incelenmekte ve müşteri memnuniyeti ön planda tutularak kayıtlar sonuçlanıyor. Bu sebeple ben
Kayıtlar derken ben şu an Zikko dediğim için bana dava açsalar mı onlar? <laughs>
<laughs> <laughs> İslam Bey yok. Açmazlar. Bu sebeple başvurunuz.
O zaman ben Zippo diyebilirim. Ya bu Zippo diyelim ya, küfür olmasın Zippo.
Aha.
Ya bu Zippo'lar ne iş arıyor? Yani siz işinize gücünüze ona hiçbir şey yaramıyor. Herhalde her gün yatlarda partiler falan filan. Bizi unuttular. Bu da benim canımı sıkıyor.
Yok yok, unutmayın sizleri. Yardımcı olacağım, sürecinizi ben buradan takip ederim.
Vallahi Fatma Hanım tüm yükü siz taşıyorsunuz ya.
Yardımcı oluruz, hiç endişeniz olmasın.
Allah razı olsun, gerçekten Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Ne demek?
Sizden de çok sağ olun. İhsan Bey, şu an kontrol ettiğim zaman halen hattına sinyal almıyor. Sizden rica etsem arkadaki düğmeden modemi kapatıp 15 saniye bekleyip tekrardan modemi açma şansınız var mı?
Düşünmem lazım. Ya Fatma Hanım, ya ben bunu 50 defa mı ne yaptım ama sizin gönlünüz olsun maksattır yapıyorum.
Aha. Teşekkür ederim. Sağ olun anlayışınız için.
Ne demek, ne demek. Basıyorum.
Evet, modemin arkadaki düğmeden kapatıp 15...
Bastım. Şu an bağlantı gitti mi orada?
Nasıl?
Yani ben şu an bastım.
Tamam. 15 saniye bekleyip tekrardan modemi açabilirsiniz.
Herhalde konuşurken 15 saniye oldu. <laughs> Tamam bastım.
Tamam. Modemi tekrardan açma şansınız var mı sizden rica etsem?
Yani bastım ve açtım.
Tamam.
Yani şu an bir şey diyeceğim. Niye 15 saniye? Niye 20 saniye dedi ya da 10 saniye?
İşlem ona göre gerçekleştiriyoruz.
Anladım, okey.
İşlemlerim devam etmekte, bilginiz olsun.
Tamam. Ya ben Amerika'da toplantım vardı. Onlara bile gece oldu ya. Ya internet olmaması gerçekten çok kötü bir şey yani. Facia. Keşke böyle olmasaydı aramız.
Anladım.
Ben şu an inanılmaz soğudum size. Ya size de Fatma Hanım, yanlış anlamayın.
Estağfurullah, sıkıntı yok İslam Bey.
Firmanıza çok soğudum.
Yardımcı oluruz, hiç endişeniz olmasın. Bu sürecin daha fazla etkilemesini kesinlikle istemem.
Ama 8 gün oldu.
Anladım.
Yani 9 gün de olacak. Büyük ihtimal yarın da olacak.
İşlemlerinizin hızı...
Hafta sonu bu elemanlar çalışıyor mu particiler?
Ekip arkadaşlar çalışıyor vardiyadan.
Ya ha pazar günü var.
Hı?
Ya yarın sadece gelsinler bizim eve ya.
Ben sürecinizin hızlandırılabilmesi açısından sizler için özel olarak mail göndereceğim. Hiç endişeniz olmasın. Işıklarınız geldiği zaman konuyla alakalı bana bilgi aktarmanızı rica ediyorum lütfen.
Ya ışıklar gelin oldu bir saat. Fatma Hanım biz muhabbete daldık ya, ondan dolayı şey oldu.
Kontrol ediyorum buradan.
Kontrol ediyorum. Kablolarınızda herhangi ezilme, bükülme mevcut değil. Doğru mudur?
Değil. Benim kablolarım üst düzey bir kablo olduğu için öyle bir ezilmede söz konusu bile olamaz. Çünkü burası global bir ofis. Yani Amerika, Hong Kong, Çin, Watch çalıştığımız için yani böyle üst düzey ekipmanlar var burada. Ama sizin ben firmayı nasıl bir günah işledim de sizin firmaya girdim ben onu da anlamadım.
Tamam. Yardımcı oluruz tabii ki de memnuniyetini sağlamak açısından yardımcı olurum. Hiç endişeniz olmasın. Şu an sistemlerimde kontrol ettiğim zaman halen hattına sinyal almıyor.
Ya bu benlik bir şey mi sizlik sıkıntı mı bu?
İslam Bey. Şimdi altyapıyla alakalı olabilir veya iş tesisatla alakalı da olabilir. Sistemlerimizde herhangi bir sıkıntı yok.
Anladım.
Adresinizde gerekli kontrollerinizin gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi adresinizde gerekli kontrollerin gerçekleşebilmesi adına sistemlerimizde şu an kontrol ettiğim zaman bir arıza kaydınız mevcut.
Tamam.
Arıza kaydınıza istinaden, referans numaranıza istinaden hızlandırma mailinizi üst birime göndereceğim.
Ben tamam ben onu bir şey diyeceğim size. Bu yarın bu elemanlar Ahmetler, Mehmetler benim eve gelmezse ben yarın iptal edeceğim. Yeminim olsun iptal edeceğim.
Yardımcı olurum. Yardımcı oluruz tabii ki de hiç endişeniz olmasın.
Ben yarın saat 6'ya kadar süreniz var. Ben 9.
Anladım. Teşekkür ederim.
güne girdim. Yeter ya. Vallahi gına geldi. Ya aynı interneti bana TTNet'te veriyor. Diğer tarafta veriyor. Ya ben siz uzun süre çalıştığım için sizi tercih ettim. Etmeyeydim keşke. Ama bak yarın saat tam tamına 6'ya kadar süreniz. 6. 6'yı bir dakika geçtiğin arayacağım. Hattımı direkt iptal ettiriyorum.
Yardımcı olurum. Hiç endişeniz olmasın. Şimdi benimle birlikte kısa bir süreliğine hatta beklemenizi rica ediyorum lütfen.
Neden?
Hızlandırma mailinizi gönderebilmem açısından.
Ha tamam.
Sağ olun anlayışınız için.
Bir şey diyeceğim Fatma Hanım.
Tabii ki de buyurun.
Siz mesela benimle böyle uzun süre konuştunuz ya. Puan kasıyorsunuz mu?
Nasıl yani?
Puan. Hani mesela ben ne kadar uzun durursam o kadar iyi.
Yok.
Vardiya süresi gibi bir şey.
Yok. Herhangi bir puan kırılma olmuyor.
Ha. Siz nasıl kazanıyorsunuz para?
Hı? <laughs> Çağrı karşılıyoruz.
<laughs> Ha sadece böyle konuşarak.
O şekil değil. Çağrı karşılıyoruz İslam Bey.
Mesela kotanız kaç sizin?
Gelen çağrıları karşılıyoruz.
Günlük kotanız. Hani siz o ara uğraşırken hani maksat muhabbet.
Gelen çağrıya göre değişiyor.
He.
Abonemiz ararsa yardımcı oluyoruz. Aramazsa bu şekilde devam ediyoruz vardiyadan.
Anladım.
Evet.
Vallahi işiniz çok zor ya.
<laughs> Neden?
Ne bileyim böyle benim gibi kekolar geliyor meliyor, bağırıyor bağırıyor. İnsan der ki hayırdır lan sen kimsin lan? Mesela küfür etme hakkın olsa edersin herhalde. <laughs>
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Abonelerimiz haklı.
Anladım anladım.
Müşteri her zaman haklı. <laughs>
Yok ya, hiç bazen haklı değiller ya. Ya ben ama bak benim delilenme sebebim 9 gün oldu. Ondan dolayı yani bayram girdi araya. 3 gün desek oraya.
Aha.
Ya bayramdan sonra insan bir geli uğrar. Çayımızı içer. Yok o da yok.
Anladım. Ekip arkadaş Fatma, ben sizlerden özür dilerim. Yardımcı olurum tabii ki de ben sizlere.
Ya özür dilerim bir şey yok. Ama onlarla görüşeceğim. Eve bir gelsinler. Alacağım onları depoya.
<laughs> İslam Bey, şu an hızlandırma mailinizi attım üst birime. Bilginiz olsun.
Haha.
Yardımcı olabileceğim farklı bir konu var mı?
Yani şu anlık yaptığınız her şey yapmışsınız zaten. Bir şey kalmadı geriye. Yani siz selamet, ben selamet. Fatma Hanım.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Yani ben isterdim ki şu an olsun ama olmadı gördüğünüz gibi gene. Gene aynı fiyasko.
Evet.
Yani sizin yapacağınız bir şey yok.
Ben de çok üzüldüm.
Bağlanamadınız. Kablolarda ezilme olabilir. <laughs> Fiş çıkmış olabilir ama yok. Hala yok.
Anladım. Herhangi bir temassızlık da yok, doğru mudur?
Yok yok, kesinlikle yok Fatma Hanım.
Sağlam bir şekilde arkadaki kabloları taktınız mı geri?
Ya ben uzun süreli internet kullandığım için biliyorum onu.
Anladım. Dile kolay. Şu an kontrol ettiğim zaman 2019 yılından beri D-Smart ailesiyle birliktesiniz.
Ne zamandan beri?
2019.
Bak yani ben böyle bir müşteri, sen bu müşteriyi kaçırıyorsunuz. Sen değil, o üst taraftaki Ahmet Mehmet. Yazıklar olsun.
Bu sürecin sizi daha fazla etkilemesini kesinlikle istemediğim için sizler için özel olarak şu an mail gönderdim.
Anladım. Fatma Hanım o zaman hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Ya bir şey diyeceğim Fatma Hanım.
Çok sağ olun. Tabii ki de buyurun.
Ya da vazgeçtim demeyeceğim ya.
Buyurun buyurun lütfen, dinliyorum.
Yok yok ya, yok ya.
Peki.
Hayırlı geceler.
<laughs> Nasıl takdir edersiniz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Ya diyecektim de vazgeçtim ya. Hayır bay yakışmaz öyle bir şey olur. Evliyim benim amıma koyarlar benim.